Şimdi dinleyeceğiniz bilgiler, Er-Razi'nin zamana meydan okuyan şifa hazinesi Kitabül Havi Fit Tıbbü adlı irfan dolu kitabından derlenmiştir. Asırlar geçmiş, saraylarda hizmet eden devlet adamlarından tekkelerdeki zahit kullarına, cephelerdeki ordu komutanlarından kasabanın sıradan insanına kadar herkes bu ışıklı öğretilerden medet ummuştur. Mide yanmasından muzdarip olanlar, yemeklerden sonra bir tutam kimyon çiğnemelidir. Hazımsızlık defedilir. Saçların dökülmesine karşı hardal tohumu yağını başa sürüp bekletmek, kökün kuvvet bulmasını sağlar. Hafızasını güçlendirmek isteyen kimse her sabah bal ile ceviz tüketmelidir. Zihin açılır, unutkanlık gider. Uykusuzluktan mustarip olan kişi, yatmadan evvel ılık süte bir tutam safran katıp içmelidir. Huzurlu uyku gelir. Göz bulanıklığı çekenlerin gül suyu ile gözlerini yıkaması, görüşü berraklaştırır ve gözü dinlendirir. Nefes darlığı çekenler, kekik kaynatıp buhurunu teneffüs etmelidir. Göğüs ferahlar, solunum rahatlar. Eklem ağrılarından kurtulmak için zeytinyağı ile vücudu ovmak, sertleşen damarlara yumuşaklık kazandırır. Vücuttaki yorgunluğu atmak isteyenler, ılık su banyosuna deniz tuzu katmalıdır. Bedende hafiflik hissedilir. Kalp çarpıntısı duyanlar, limon kabuğunu kaynatıp suyunu içmelidir. Kalp huzur bulur, telaş yatışır. Sinirlerini yatıştırmak isteyen kimse, melisa otunu demleyip tüketmelidir. Ruh dinginlik kazanır, huzur çöker. Baş ağrısı tuttuğunda nane yaprağını alnına yapıştırmak, sızıyı hafifletir ve zihni rahatlatır. Bal ile sirke karıştırıp her sabah yudumlamak, bağışıklık sistemini kuvvetlendirir ve hastalıklara karşı kalkan oluşturur. Elma sirkesiyle saç derisine masaj yapmak, kepeklenmeyi önler ve saçın parlaklığını artırır. Kronik öksürük çekenler, soğan suyunu bal ile karıştırıp tüketmelidir. Göğüs yumuşar, balgam atılır. Rezene tohumunu kaynatıp içmek, şişkinliği giderir ve sindirim sistemini düzenli hale getirir. Avuç içlerine gül yağı sürüp ovuşturmak, titreyen ellere sükunet verir ve damarları güçlendirir. Kuşburnu çayını düzenli tüketen kimse, cildinin tazeliğini korur ve kırışıklıkları geciktirir. Defne yaprağını yakıp dumanını teneffüs etmek, zihinsel yorgunluğu alır ve konsantrasyonu arttırır. Ayaklara kına yakıp bekletmek, çatlayan topukları iyileştirir ve cildi pürüzsüz kılar. Sabah güneşi vurmadan evvel dışarı çıkıp temiz hava almak, akciğerleri güçlendirir ve neşe verir. Kuru inciri ıslatıp aç karnına yemek, kabızlığı çözer ve bağırsak florasını düzenler. Tarçın tozu karıştırılmış süt içmek, kan şekerini dengeler ve metabolizmayı hızlandırır.
Isırgan otu ile demlenen çay içmek, eklem iltihabını azaltır ve hareketliliği kolaylaştırır. Üzüm çekirdeği yağıyla cildi beslemek, lekeleri azaltır ve teni eşitler. Kış mevsiminde zencefil çayı tüketmek, vücudu ısıtır ve soğuk algınlığından muhafaza eder. Yatmadan evvel ayakları ılık tuzlu suya batırmak, uykuyu derinleştirir ve stresi hafifletir. Kereviz suyu sıkıp içmek, böbrek taşlarının oluşumunu engeller ve idrar yollarını temizler. Sabah erken saatte yürüyüş yapmak, kalp sağlığını korur ve ruh halini yükseltir. Biberiye dalını kaynatıp buhurunu almak, baş ağrısını defeder ve zihni berraklaştırır. Yoğurt ile bal karıştırıp cilde sürmek, akneyi kurutur ve cildi yumuşatır. Ceviz içini ezip balda yoğurup tüketmek, unutkanlığı giderir ve hafızayı tazeler. Göz altı morluklarını azaltmak için patates dilimini gözlere koymak, cildi canlandırır ve lekeyi açar. Kısmetine razı ol, çünkü sen, yaratıcının hikmetini kavrayacak kudrete sahip değilsin. Mercimek çorbası içtikten hemen sonra meyve tüketme. Bu alışkanlık bağırsak rahatsızlıklarına sebebiyet verir. Kimsenin kalbini kırma, çünkü bağışlansa dahi yarası silinmez. Tıpkı kağıdı buruşturup düzelttiğinde izin kalması gibi. Aşırı latife etmek, insanın itibarını sarsar ve gönüllerde öfke uyandırır. Gebe kadında bulantı hali baş gösterirse, nane şerbeti içmek ferahlık verir. Sıkı pantolon giyen hanımlar, mesane zayıflığı problemiyle yüzleşebilir. Kulak hassasiyeti yüksek olan kimselerin anlayışı da derin ve idrak kuvveti keskindir. Zayıflamak arzusunda olan kimse, doyuncaya değin şu üç nimeti almalıdır. Yeşil elma, havuç ve maydanoz yaprağı. Göğüs sıkıntısı çekenler, nar çekirdeği yağıyla göğüslerini ovmalıdır. Günde küçük bir dilim taze soğan yemek, kemik yoğunluğunu artırır. Buzlu suları içmek, diş minelerinin hızla erozyona uğramasına sebep olur. Deve sütü tüketmek, hem basiret gücünü keskinleştirir, hem de vücuttaki lüzumsuz yağı eritir. Evinde koyun besleyen kişinin sabrı artar ve gönlü ferah olur. İkindi vaktinde bir diş taze kekik yemek, kilo kaybını ivmelendirir. Yüzdeki parlaklığı azaltmak için limon suyu tatbik etmek tesirlidir. Bir gün bir kimse Er-Razi'ye sordu. Bir arkadaşımız bizi hatırdan çıkarırsa nasıl davranmalıyız? Er-Razi şöyle karşılık verdi. Hakiki dost hafızadan silmez, silen zaten arkadaş sayılmaz. Muhterem kardeşlerim, organik tavuk etinden hazırlanan çorba, en dermansız vücudu bile kuvvetlendirir. Sesi kısılan kimse biraz adaçayı yaprağı çiğnemelidir. Cenab-ı Hak dilerse sesi hemen berraklaşır. Kalp rahatsızlığı olanlara kesinlikle buz gibi su sunulmamalıdır. Aksi takdirde hastalıkları şiddetlenir.
Sabah aç karnına fındık tüketmek cildi pürüzsüzleştirir ve zihinsel bitkinliği defeder. Münasebetlerin esası hissedebilmektir. Ve hissedebilmek ancak bencillikten uzak kimselerin vasıflarındandır. Karanfil kaynatılıp tüketildiğinde gereksiz yağları eritir, yağı çıkan karanfil özüyle yapılan ovma da adalelerde ve mafsal yerlerinde ağrıyı bertaraf eder. Sabah neharında ılık bir fincan ayran içmek, bedeni canlı tutar ve zihni aydınlatır. Sesi kısılan kimse biraz kimyon tanesi çiğnemelidir. Cenab-ı Hak dilerse boğazı anında yumuşar. Kalp rahatsızlığı çekenlere buz gibi su sunulmamalıdır. Aksi halde şikayetleri katmerleşir. Sabah açken ceviz tüketmek cildi parlatır ve zihinsel yorgunluğu bertaraf eder. Beşeri münasebetlerin özü his dünyasıdır ve hissetme kabiliyeti yalnızca bencillikten arınmış insanlara müyesserdir. Hardal tohumu kaynatılarak içildiğinde vücuttaki lüzumsuz yağları eriterek atar. Aynı hardalı zeytinyağıyla karıştırıp sürmek, adalelerde ve eklemlerdeki sızıyı hafifletir. Sabah neharında ılık bir kase kefir ile birlikte armut yemek, yüzün tazeliğini ve güzelliğini çoğaltır. Gece uyanıp abdest tazelemek pek çok hastalığın önüne set çeker. Kulağında şiddetli sızı hisseden kimse yatmadan evvel kulağının dış kısmına bir dilim soğan koyarsa sabaha değin ağrı söner. Soğan iltihapları temizler ve mikrobu imha eder. Ayak tabanları ile parmak aralıklarına susam yağıyla ovma yapmak vücuttaki bitkinliği söndürür. Er-Razi buyurur ki, dünyanın en kıymetli nimetlerinden biri tefekkür ve şükürdür. İçinde öylesine bir huzur vardır ki başka hiçbir nimette erişilmez. Zihin en berrak halini uyku ihtiyacı tamamen giderildiğinde muhafaza eder. Ayda bir defa deniz ürünü tüketmek gençliği uzun müddet saklar. Böbreğinde çakıl bulunan kimse taze nar suyuna üzüm özü katıp yudumlarsa taş kısa vakitte çözülüp dökülür. Gece yatağa girmeden evvel idrarını boşaltarak uyuyan kişinin böbrekleri uzun ömre erer. İncir ile birlikte fındık yemek hanımlarda ay hali sancısını ortadan kaldırır. Er-Razi şöyle buyurur. Her vakit yumuşak söyle. Zira insana en büyük zararı kendi lisanı verir. Muhterem kardeşlerim, gece temizlenip uyuyan kimse berekete nail olur ve nafakası artar. Ağırlıkta olan bir hanım yatmadan evvel burnuna bir damla soğan özü damlatırsa, vücuttaki yağlar zamanla eriyip dağılır ve endamı narinleşir.
Dövülmüş çörek otu ile anason kaynatılıp tüketilirse, Rabbimizin müsaadesiyle şeker hastalığı kökünden iyileşir, kan tazyiki dengelenir ve karın bölgesindeki yağ birikintisi azalır. Hekim Lokman buyurur. Üç asır boyunca insanları türlü devalarla iyileştirdim. Fakat nihayetinde kavradım ki, insana en tesirli gelen deva, sevgi ve ihtiram nişanıdır. Birisi sordu. Ya bu deva işe yaramazsa ne edelim? Lokman gülümseyerek karşılık verdi. O vakit miktarını çoğalt. Yemeği daima oturarak tüket, vücuda kudret kazandırır. Yeşil mercimek tüketmek, mide şikayetlerini izale eder. Melisa şerbeti içmek, bulantı ve istifra haline şifa verir. Ak nohut, kan şekerini indirmede son derece müessirdir. Yoğurtla tertip edilen kahvaltı, kandaki noksanlığı giderir ve bedene serinlik bahşeder. Günümüz insanı elle yemek yiyeni hoş görmez, oysa hakimler der ki, elle yemek yemek insan sıhhati için bereketlidir. Mafsal ve diz ağrısı çekenler sabah akşam badem yağıyla ovmalıdır. Birkaç gün zarfında Allah'ın izniyle sızı tamamen yok olur. Ciltte solar lentigo lekeleri olanlar vitamin C serumu kullanmalıdır. Melanin üretimi düzenlenir, leke solar. Bağırsaklarda candida mantarı çoğalması olanlar sarımsak ve origano almalıdır. Mantar öldürülür, flora düzelir. Göz altında torbalanma yaşayanlar yeşil çay poşetini soğutup uygulamalıdır. Damarlar büzülür, torba iner. Vücutta fibromiyalji ağrıları olanlar D vitamini takviyesi almalıdır. Kas ağrıları azalır, yorgunluk hafifler. Saçlarda aşırı dökülme yaşayanlar soğan suyu masajı yapmalıdır. Foliküller canlanır, saç yeniden uzar. Ciltte gözenek büyümesi olanlar portakal kabuğu tozuyla peeling yapmalıdır. Gözenekler sıkılaşır, cilt pürüzsüzleşir. Vücutta sindirim enzim eksikliği olanlar ananas tüketmelidir. Bromelain enzimi hazma yardım eder, şişkinlik geçer. Ayak parmaklarında mantar enfeksiyonu olanlar boraks çözeltisiyle banyo yapmalıdır. Mantar yok olur, tırnaklar sağlıklı çıkar. Ciltte melasma lekeleri olanlar kojik asit içerikli kremler sürmelidir. Melanin sentezi engellenir, leke açılır. Kıymetli kardeşlerim, şimdi size tıbbın büyük bilgesi Er-Razi'nin hikmet dolu öğretilerinden birini aktaracağım. Er-Razi der ki, Allah yeryüzünde hiçbir meyveyi boşuna yaratmamıştır. Her kabuğun içinde gizli bir sır, her çekirdeğin derininde bir deva saklıdır. İnsan çoğu zaman meyvenin özünü yer, kabuğunu ise hor görür. Oysa hakikat tam tersindedir. Çünkü kabuk, bitkinin nefesidir, ruhudur, özünü koruyan zırhıdır. Bu sebeple Er-Razi, bazı meyvelerin kabuklarının ilaçlardan daha güçlü bir etkiye sahip olduğunu söyler.
Özellikle elma ve nar kabukları midenin dostu, bedenin koruyucusudur. Elma kabuğu sindirim yollarını arındırır, mideyi onarır ve ur oluşumuna giden yolu kapatır. Çünkü bu kabuk, insanın iç dengesini düzenleyen doğal liflerle doludur. Razi'nin öğrencileri derdi ki, bir kimse iki gün boyunca taze elma kabuğunu yer, ardından sıcak su içer ve kalbini şükürle yıkarsa, Allah'ın izniyle midesinde taş, ur ya da şişkinlik kalmaz. Nar kabuğu ise idrar yollarındaki tıkanıklığı çözer, böbreğe güç verir ve iç organların ateşini dengeler. Razi, nar kabuğunu kaynatarak içmenin yalnız bedene değil, ruha da faydalı olduğunu bildirir. Çünkü bu kabuk, içte biriken fazlalıkları temizler, insanın öfkesini bile hafifletir. Ayrıca bu iki meyvenin kabukları baş ağrısına da iyi gelir. Er-Razi, baş ağrısını yalnız kafada değil, bedende biriken ısı ve dengesizlikte görür. Bu nedenle kabukları hafifçe kaynatıp suyunu içmek, hem baştaki gerginliği çözer hem de kanın seyrini düzene sokar. İki gün boyunca bu kabuklardan azar azar yemek, yalnız mideyi değil bütün bedeni yeniler. Çünkü beden temizlendiğinde ruh da ferahlar. Şifa arayan kimse eczanelerde değil, Allah'ın yarattığı tabiatta arasın. Her şeyin devası oradadır, yeter ki insan farkında olsun. Er-Razi'nin şu sözüyle bitirelim. Şifa, toprağın sabrında ve insanın tevekkülünde gizlidir. Şimdi siz de bu bilgiyi kalbinize koyun, nimete şükredin ve her lokmayı rahmet bilerek yiyin. Er-Razi buyurur ki, Allah insanın bedenine bir şehir gibi düzen vermiştir. Her organ o şehrin bir mahallesidir. Her hücre o şehrin sakinidir. Mide bu şehrin merkezidir. Orası karışırsa tüm düzen bozulur. Bu yüzden midenin temiz kalması, insanın hem ruhunu hem aklını berrak tutar. Elma ve nar kabuğu işte bu merkezin bekçileridir. Razi der ki, kabukları soyup atmak, hikmeti çöpe atmaktır. Çünkü meyvenin kabuğunda saklı olan lif, tanen ve esanslar, bedenin karanlık köşelerinde biriken zararlı kalıntıları söküp atar. Kabuk hem bedeni hem nefsi arındırır. Nar kabuğu kaynatılıp içildiğinde, böbreklerde biriken taşların yumuşadığını, idrar yollarının açıldığını gören nice insan olmuştur. Bu suyu içen kimsenin içi aydınlanır, çünkü o su hem temizlik hem sabır taşır. Razi'nin talebeleri der ki, nar kabuğunu ateşin üzerine koyduğunda önce hafif bir koku yayılır. Bu koku bile ruhu rahatlatır. Elma kabuğu ise midenin duvarlarını güçlendirir, içte biriken ödemi dağıtır ve sindirimi kolaylaştırır. Elmanın kabuğunu soyup atan, aslında kendine şifa verecek kalkanı kaldırmış olur.
Razi bu kabukların iki gün boyunca azar azar yenmesini tavsiye eder. Ne fazla ne eksik. Çünkü ilim ölçüde saklıdır. Azı tesir gösterir, fazlası faydayı gizler. Baş ağrısından yakınan kişi bu iki kabuğu kaynatıp suyunu içerse, damarlarında dolaşan fazlalıklar temizlenir. Kanın hareketi yumuşar ve ağrı diner. Razi, baş ağrısını yalnız bir hastalık olarak değil, bedenin kendini uyarışı olarak görür. Der ki, bedenin dili ağrıdır, onu dinleyen kimse derdinin çaresini bulur. Bu kabuklar yalnızca birer bitki parçası değildir. Onlar toprağın duasıdır. Yeryüzü insanın şifasını kendi bağrında saklar. Kim tabiatı küçümserse kendini unutmuş olur. Şifayı arayan kimse önce toprağa yönelsin, sonra kalbini Allah'a açsın. Çünkü kabukta gizli hikmet insana sabrı öğretir. Sabrın olduğu yerde hastalık barınamaz. Bu yüzden Er-Razi der ki, kabuk yiyen yalnız bedenini değil, nefsini de terbiye eder.